Sizler on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkanların ruhunu temsil ediyorsunuz. Sivas'ta kongre toplayanların, Ankara'da meclis kuranların yolunu, ruhunu temsil ediyorsunuz. Sizler var oldukça bu bayrak dalgalanmaya devam edecek. Demokrasi yücelerek, yükselerek bu ülkede varlığını sürdürmeye devam edecek. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımız. Bu bayram dünya tarihine geçmiş bir meclisin kuruluşuyla alakalı. Dünya tarihinde bizler gibi Cumhuriyeti kurarken, kurtuluş mücadelesi veren, verirken, emperyalizme karşı savaşırken meclis kurarak savaş vermiş, kazanmış başka bir millet yok. Bu savaşı veren, bu meclisi kuran, on dokuz Mayıs'ta Samsun'da çıkan Mustafa Kemal Atatürk'e şükran borçluyuz. Selam olsun Mustafa Kemal'e. Ülkemizin son günlerde, son günlerde yaşadığı, belki hukuk anlamındaki bu en karanlık günlerinde belediye başkanlarını, seçilmişleri yargı sopasıyla içeride tutanlara bir kez daha haykırıyoruz. Egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Milletin elinden yargı sopasıyla bu egemenliği alamazsınız. Seçilmiş başkanlarımızı tutamazsınız diyoruz. Ekrem İmamoğlu'na ve Silivri'ye selam gönderiyoruz bugün buradan. Umudunuzu yitirmeyin sakın. Çünkü umut size Mustafa Kemal'in emaneti. Mustafa Kemal yoktan var etti bu cumhuriyeti. Bizler bu cumhuriyete sahip çıkacağız. Umutsuzluğa kapılmayacağız. Bizler var oldukça cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır. Namussuzlar da namussuzlar kadar cesur olmalıdır diyor İsmet Paşa. Malatya'dan, İsmet Paşa'nın memleketinden selam olsun. Bugün Mustafa Kemal için, bayrak için, bağımsızlık için, demokrasi için ülkenin dört bir tarafında yürüyenlere selam olsun.